Selamun aleyküm, aleyküm esselam. Vehhabiler ve Şiiler Risale-i Nur'a niçin hücum ediyorlar? Risale-i Nur onların önünde, Risale-i Nur varken onlar düdük çalamazlar. İnsanları dalalete sürükleyemezler. İnsanları saptıramazlar. E bazı bedbahtlar var, ona bir şey demiyorum. Yani kaderinde e, bir bedbahtlık var, ona bir şey demiyorum. Gidip kapılıyorlar. Ama Risale-i Nur varken ne Şiilik ne Vehhabilik Anadolu'da yer tutmaz. Ne de Kemalizm. Ne de Kemalizm. Ehl-i sünnet akidesinin dışı Anadolu'da yer tutmaz. Tabiat, şirk ve tesadüften tevellüt eden fesat, fesat şebekesinin alem-i İslam'dan nefi ve ihracına Risale-i Nurca verilen karar infaz edilmiştir. O iş bitmiştir yani. Onun için Şialar da bize düşmandır, Hariciler de bize düşmandır, Kemalistler de bize düşmandır. Biz de düşmanımızın kuvveti nispetinde kendimizde kuvvet hissediyoruz.